Arkadaşlar, bugünkü sorumuz şu. X çarpı x artı y eşittir on iki, y çarpı y eksi x eşittir sekiz denklemlerinin çözüm kümesini bulmaya çalışalım. Sorumuzu sol tarafa küçülttük ve sorumuza başlayalım. İlk önce yukarıdaki denklemi açarak başlayalım. Yukarıdaki denklem bize şunu söylüyor. X kare artı xy eşittir on iki. Alttaki denklemi açtık. Y kare eksi xy eşittir sekiz. Bu sefer taraf tarafa toplama ve çıkarma işlemi değil de şöyle bir işlem yapalım. Sağ tarafla eşitlemeye çalışalım. Yani sağ tarafı iki ile sağ tarafı üç ile çarpıp yirmi dört ile eşitlemeye çalışalım. Bakalım ne oluyor. O halde denklemimiz şuna dönüşür. iki x kare artı iki x y eşittir üç y kare eksi üç x y şeklinde oluştu. Hepsini sol tarafa attık. iki x kare artı beş x y eksi üç y kare eşittir sıfır denklemine ulaştık. Küçük bir çarpanlarama yapalım. iki x'e x, y'ye üç y diyelim. Üsttekini eksi, alttakini artı diyelim. Bakalım oldu mu? iki x eksi y çarpı x artı üç y eşittir sıfır denklemine ulaşmış olduk. Buradan çıkan sonuç ne? X ya y bölü ikidir ya da x eksi üç y olacaktır. Şimdi x eşittir y bölü iki denklemini çözmeye çalışalım. İlk önce x eşittir y bölü iki yazdık. Dikkat ederseniz yukarıdaki veya alttaki fark etmez. Alttaki denklemde x gördüğüm yere y bölü iki yazıyorum. Y çarpı y eksi y bölü ikinin sekiz olmasını istiyoruz. Dolayısıyla y çarpı y bölü iki sekiz ise y kare on altı. O zaman diyeceğim ki y ya dörttür ya da y eksi dörttür. Y eşittir dört iken x ikidir. Y eşittir eksi dört iken x eşittir eksi iki oldu. Gelelim diğerine. X eşittir eksi üç y. Yine alttaki denklemde x gördüğüm yere eksi üç y yazıyorum. Y çarpı y artı üç y eşittir sekiz. Dolayısıyla y çarpı dört y eşittir sekiz. Dikkat ederseniz y kare eşittir iki. O halde diyeceğim ki y ya kök ikidir ya da y eksi kök iki olacaktır. Peki y'ye karşılık gelen x değerini bulalım. X gördüğüm yere kök iki yazarsam eksi üç kök iki. Alttaki denklem yerine yazarsam da üç kök iki olacaktır. O halde çözüm kümelerini tekrar yazalım. ikiye dört, eksi ikiye eksi dört. Alttakine bakalım. üç kök ikiye eksi kök iki, eksi üç kök ikiye kök iki olarak çözüm kümelerimiz bulunur.